Sayın, sayın, sayın seyirciler, bültenimize kısa bir aranın ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Stüdyoda çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte. İzmir Çiğli Belediye Başkan Adayı adayı C H P'den Ali Talak bizlerle. Hoş geldiniz Sayın Talak.
Hoş bulduk, sağ olun, hoş bulduk.
Ee, şimdi aday adayısınız C H P'den, Çiğli'ye aday adayısınız.
Hı hı hı.
Ee, neden Çiğli diye başlayalım? Kendinizi tanıtmanızı isteyelim.
Hı hı.
Ee, öyle başlayalım dilerseniz.
Evet. Neden Çiğli? Ben e, seksen dokuz Ali Talak ben e, bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum. E, aslen Sivas, Gemerek, sonradan Kayseri'ye bağlandı. Karözü kasabasındanım. Ama seksen dokuz yılından beri Çiğli'de yaşıyorum ve doksan üç yılından itibaren de e, Çiğli'de şirketimi kurdum ve ondan sonra şirketler e, grubu oldu. Evliyim. Ee, bir kızım, bir oğlum var. Kızım inşaat mühendisliği okuyor. Üçüncü sınıfta. Oğlum bu, bu dönem, bu sene işte şeye girecek, sınav, üniversite sınavlarına girecek. O da hukuk istiyor. Eşimle birlikte çalışıyorum ee, şirketimizin bünyesinde.
Aile şirketi.
Aile şirketi. E, beş tane şirketimiz var ve grup olduk. E, grup şirketler şeklinde çalışıyoruz. Haritacıyım, harita mühendisiyim. E, doksan üçten beri de Çiğli'de faal olarak şirketlerimle çalışıyorum.
Çiğli'yi avucunuzun içi gibi biliyorsunuz diyebiliriz o zaman.
Evet, evet. Avucumuzun içi gibi biliyoruz, koordinatına kadar biliyoruz. Çünkü haritacıyım ben mesleki olarak da. Ee, Çiğli'de e, yapılması gereken, olması gereken e, tüm projeleri, tüm sistemi, olumsuzlukları ve olumlu şeyleri de biliyoruz. Mesleğim gereği. Çünkü bu zamana kadar Çiğli'de birçok proje yaptım ve Çiğli'nin dışında da İzmir'de ve Ege bölgesinde çok proje yaptım. Ve e, asıl olan Çiğli, Çiğli'yi çok iyi bir şekilde biliyorum. Çiğli'nin içindeyim zaten.
Peki e, bu yola çıkıştaki ana felsefeniz nedir? Çiğli Belediye Başkan adayı oldunuz ama e, ana felsefeniz nedir? Neden bu yola çıktınız ve neler yapmak istiyorsunuz diye.
Neden çıktım Gökçe Hanım? Ee, birincisi şehir imarla başlar. Ben de basın sektörünün içerisindeyim. Daha önce e, programın ismi Şehir ve İmar'dı. Sonra Ege Meclisi yaptık. Ee, İzmir'in yerel televizyonlarında ve en büyük bölge televizyonunda en son Ege T V'de program yapıyordum. Aday olunca da, aday aday olunca da mecburen etik olmayacağını düşündük ve bıraktık, yönetimle karar aldık. Ee, ben projeci bir insanım. Benim işim proje. Çiğli e, şu anda asıl hedefimiz insan. İnsana odaklı ve felsefemiz bu. İnsan odaklı projeler yapacağız ve Çiğli şu anda iki yüz otuz bin, iki yüz kırk beş bin nüfus arasında değişiyor bu Suriyelilerin gelişi gidişi falan. Ee, şu anda o şekilde ve Çiğli İzmir'in banliyösü olacak. O e, şekilde Şehircilik ve Çevre Bakanlığı'nın yapmış olduğu yüz binlik planlar ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu yirmi beş binlik planlarda İzmir'in gelişme aksı e, Çiğli, Menemen, Ala ve Bergama yönünde geliştirildi ve çalışmalar o yönde oldu ve planlar yirmi beş binlik planlar onandı. Bu anlamda e, Çiğli'nin mevcut imar planı ve dokusuna göre e, yapılaşmadan sonra olacak nüfus ortalama dört yüz elli bin olacak. Çiğli İzmir'in kenarında kalan, işte Çiğli içinden geçerken e, eski binaların olduğu filan diye bilinirdi ama Çiğli şu anda bu planlara göre İzmir'in banliyösü olacak, merkezi olacak. Bu anlamda biz e, Çiğli'de güzel projelerimiz olacak. Çiğli tabii e, ilk doksan ikide ilçe oldu. doksan ikiden bu tarafa e, üç dört tane belediye başkanı oldu. üç, bir, e, doksan iki, doksan dört, doksan dört, doksan dokuzda bir belediye başkanı vardı. doksan dokuz iki bin dörtte iki, üç, dördüncü belediye başkanı Çiğli'de e, ilçe olarak. E, bu anlamda bu zamana kadar o belediye başkanları, şu anda mevcut belediye başkanı da bir şeyler yaptı. Herkes bir şeyler yaptı ama biz de e, burada daha iyi yaparız mantığında yola çıktık ve e, çalışmalarımız o yönde gidiyor. E, ben şuna bakarım. Ben e, işim projecilik. Ben işi projeyi yaparım ve ekip arkadaşlarıma, e, çalışma arkadaşlarıma şu anda şirketlerimde pay ederim, paylaştırırım. Herkes görevini ona göre yapar ve e, sonuca gideriz.
Peki işim proje dediniz, ben proje hazırlarım dediniz ki e, şu anda aday adayısınız.
Evet. Hı hı. Evet.
Çiğli Belediyesi için e, projeleriniz nelerdir? Yani siz geldikten sonra halk e, ne gibi projelerle karşılaşacak?
Çiğli halkı e, öncelikle şeyler, e, kentler, bölgeler, ilçeler meydanlarıyla anılırlar. Ya mesela İstanbul'a geldik, e, birazdan Taksim'e gideceğim, bir arkadaşımla buluşacağım. Oradan da İzmir'e döneceğim. Akşam da Ege T V'de ana haberde olacağım. E, meydanlarıyla Taksim Gezi Meydanı biliyorsunuz, e, Gezi Parkı olayları İzmir'de, şey, İstanbul'da ve Türkiye'de de ciddi anlamda yankı yaptı. E, meydanlarıyla anılırlar. Orada ölenlere de şimdiden e, başsağlığı, Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum tüm Türkiye'ye. Bu anlamda e, Çiğli'nin meydanı yok. Çiğli'ye bir meydan projemiz var. Aday olduğumda bunu zaten açıklayacağız. Çalışmalarımız yapıldı. Bunları halka anlatacağız. Slaytla anlatacağız. E, birebir anlatacağız. Ve Çiğli'nin meydanında bir meydan yapacağız. Yani kenarda bir meydan projesi yapmayacağız. Merkezinde bir meydan projesi yapacağız. Ee, bu bir başlıca olmazsa olmazlardan bir projemiz. İkincisi, Çiğli'nin e, yolların böldüğü değil, birleştirdiği bir Çiğli olmasını istiyoruz. Çiğli şu anda e, Anadolu Caddesi'nin e, öncelikle metro, met, metro güzergahının altı ve metro, metro güzergahıyla Anadolu Caddesi'nin ortasında kalan ve Anadolu Caddesi'nin üstü diye adlandırılan üç, üçe bölünmüş durumda. Ee, burada şu anda geçiş yerler yok. İşte üst geçitler yapıldı. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İzban e, tarafından işte üst geçitler falan yapıldı ama çok dolaşılıyor. Biz yolların ayırdığı değil, birleştirdiği bir Çiğli mantığında. Bu Çiğli Belediyesi'nin yetkisinde ve uhdesinde de değil. Biz bu projeyi geliştirerek İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte Sunacağız ve meclisiyle birlikte onatıp e, metro güzergahının en az iki kilometre yerin altına alınmasını sağlayacağız. Bu şekilde bir çalışmamız var. Şu anda da o projelerimiz e, çalışıyoruz ve son aşamasına geldi. E, mevcutta Çiğli'nin girişinde alt geçitler yapıldı, dalçıklar yapıldı. Onların en azından Çiğli girişinde, Karşıyaka yönünden girişte itfaiye bölgesi var. İtfaiye bölgesinin oradan yer altına alınmasını sağlayacağız. Bu tür projelerimiz var. Hı hı. Ee, Çiğli'de bunu yaptığımız zaman şu anda Çiğli'de ciddi anlamda otopark sorunu var. Bu meydan projesinin yanında otopark sorununu da çözeceğiz. Yani keşmekeş, şu anda trafik allak bullak. Bu anlamda e, bizim mantığımız şu: şehir imarla başlar diyoruz. Yani biz imarı düzenli bir şekilde uyguladığımızda mevcut dokuyu hareketlendirmiş ve bölgeye gelişme açık hale getirmiş olacağız. E, bunun yanında e, stat projemiz var. Yani Çiğli'de evet bir stadımız var. Çiğli Belediyesi'nin e, stadı, spor kulübünün e, stadı var ama yeterli bir stat değil. Yani e, çalışmalarımız o yönde. Çiğli'nin sınırlar içerisinde yaklaşık otuz bin kişilik bir stat projemiz var. kırk bine de çıkabilir. Onun da e, çalışmaları yapılıyor. Hı hı. Stat projesi var. Gençlere yönelik projelerimiz var. Ee, spor akademisi kuracağız. Yani akademi denildiğinde işte üniversite falan anlamında değil, e, sporcuların orada kendilerini geliştirebileceği çok dallarda, mesela Çiğli Belediyesi'nin futbol ve tekvando var. Tekvando'da ciddi başarılar alınıyor, futbolda da alınıyor ama çok dal olacak. Her e, sporcuyu Çiğli Belediye Spor'un bünyesinde, Çiğli Spor Akademisi'nin bünyesinde geliştireceğiz ve e, gençlerimizi kahve köşelerinden veya park köşelerinden alıp e, spora yönlendireceğiz.
Hı hı.
Gelecekleriyle ilgili e, sporla e, devam edecekler. Kad, e, kadınlara yönelik projelerimiz var. Kadınlarla kadınlarla ilgili kooperatifler kuracağız. Ben bununla ilgili bir e, bu, bu şöyle e, örneğin ev, el becerileriyle yapmış becerileriyle yapmış oldukları projeler, şeyleri, e, işlevleri e, getirip satış satış yapabilecekleri standlar kuracağız.
Evet, nedir bu kooperatifler kadınlarla ilgili?
Bu bölgelerde e, çalışmalar yapacak. Ben bu projeleri açıklamaya başladığımda Çiğli halkından da projeler gelmeye başladı. İşte mantar üreticiliği yapalım, işte asgari ücretin üstünde çok e, daha fazla para kazanılıyor şeklinde kooperatif kuracağız. Çok amaçlı üretimleri ve e, kadınları evden çıkaracağız. Evde duran, ha, evet, ekonomiye kazançları olacak.
Kadınları hayata kazan.
Eve, ekonomide katkılar olacak.
Peki, peki kaç belediye başkan adayı adayı var şu anda C H P'den?
<coughs> Şu anda Çiğli'de on sekiz tane e, müracaat etmiş belediye başkan aday, adayımız var. E, ve memurlar istifa etmedi. üç tane de memur diye düşünülüyor. yirmi bir tane aday adayı olacak.
Ee,
Peki şimdi sizin anlattığınız projeler oldukça fazla.
evet.
E, eminim ki daha da fazlası var.
Daha var. Ben projeciyim dedim ya.
E, evet, çünkü kendiniz de projeciyim diyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki oldu ki aday seçilmediniz.
Evet.
E, bu projeler ne olacak? Aday olacak arkadaşınızla paylaşacak mısınız? Birlikte bir çalışma, takım çalışması olacak mı? Yani Çiğli için çalışmaya devam edecek misiniz?
Ee, Gökçe Hanım, bu dönem şöyle bir dönem. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi iktidara yürüyor. Burada ben aday olursam, benim etrafımda zaten geçen e, haftalarda bayramdan önce gerek il başkanlığı e, nezaretinde gerekse ilçe başkanımız nezaretinde ayrı ayrı toplantılarımız oldu. Birlik, beraberlik mesajı şeklinde. Hı hı. Bizim burada e, ben aday olmazsam işte ben kenarda dururum, ben işte desteklemem, ben proje vermem gibi bir lüksümüz yok. Bizim burada zincirin iyi halkaları olarak birbirimize kenetlenerek, destek vererek tüm aday aday, hepsi abimiz, kardeşimiz, ablamız, küçüğümüz de var, büyüğüm de var, abim de var. Yani bu anlamda tüm belediye başkanı aday adaylarına kim olursa destek vereceğiz. Projelerimizle de destek vereceğiz. Şu anda belediye başkanı yine bizim partimiz, benim de belediye başkanım. Ve tüm belediye başkanı adaylarımızda hangisi olursa biz ona el birliğiyle, güç birliği yaparak e, iktidara giden bir yolda bizim alnımızı kırıştırma, kaşımızı çatma gibi bir lüksümüz yok. Hep beraber olacağız ve e, ne verebilirsek, ne katkı koyabilirsek, madden ve manen e, katkı koyarak e, bizim iktidarın yolu açılıyor. Çünkü e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu antrenmanı olacak yerel seçimler. Bu ayak sesleri olacak. Yani Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak önümüzde iki bin on beşte. Hesap o. Yani kimsenin işte ben desteklemem, ben kenarda kalırım, ben olmam, ben yapmam gibi bir lüksü yok. Şu andaki tüm aday adaylarımızın, Çiğli'de çalışan aday adayları zaten hepsi aday gibi çalışıyor. Ve hep benim söylediğim mantıkta da söylemler oluyor. Yani e, öyle bir lüks yok. Bizim hep beraber kenetlenip
Toplantı yapıp tartışıyor musunuz peki e, ne yapabiliriz önümüzdeki seçimler için gelecekte?
tüm aday adayları olarak.
Çiğli'den. Evet, evet.
Tabii ki yani aday adaylarıyla bizim e, her zaman bir araya geliyoruz. Daha önce işte il başkanlığı nezaretinde tüm İzmir'deki aday adaylarımızla toplandık. Sayın Ali Engin'le il başkanımız ve yönetimiyle. E, bayramdan önce yine ilçe başkanımız tüm aday adaylarımızı topladı, birlik beraberlik mesajı. Dün ne yapabiliriz ve evet kenetlenmemiz gerektiğini e, vurgulayarak bu şekilde çalışmalarımız ve söylemlerimiz oldu.
Çiğli için ne yapabiliriz tartışıyorsunuz.
E, dün de mesela ilçe başkanımız tekrar iade ziyaret yapıyor. Dün de ziyaretime geldi mesela ilçe başkanımız. Tüm aday adaylarımız da dolaşıyor. Hı hı. Nihat Gültekin e, yönetimiyle beraber geldi. Bu anlamda e, örgütün başındakiler işi sağlam tutuyor. Biz de bu işin e, yöneticisi olacağız diyoruz örgütle beraber. E, burada geri çekilme, olmama, ben yokum filan deme gibi bir lüksümüz yok. Olamaz da zaten.
Yani bunlar çok önemli. Biz insan odaklı çalışacağız. Bizim hedefimiz o, felsefemiz o. Neden şu anda tüm işte çalışmaya başladığımızda e, insanlara gideriz, muhtarlara gideriz, halka gideriz, tokalaşırız, işte sporcuların yanına gideriz, pazarlara gideriz, cenazelere gideriz, işte düğünlere gideriz, doğumlara gideriz. Hep çalışacağımız, yapacağımız projeler onlar için. Biz insanların içinde olacağız. Örneğin ben belediye başkanı olduğum zaman ne yapacağız? Ben başladık, belediye başkanı olduk. İşte bir ay, bir buçuk ay kabuller, tebrikler, çalışmalar olacak. Örneğin Göksu Öngören'in evine geleceğiz. Çiğli'de oturmuyorsunuz ama ben örnek veriyorum. Sabahtan akşamdan arayacağız sizi. Ben işte yarın size geliyoruz diyeceğiz. Ekibimizle, imar müdürü, fen işleri müdürü, işte ilgili müdürlüklerle simidimizi, böreğimizi, çöreğimizi alacağız. Peynirimizi, zeytinimizi, çayımızı da siz yapacaksınız. Orada oturacağız. Oradaki halkla beraber bir yarım saatlik bir kahvaltımız olacak bizim. Sorunları orada dinleyeceğiz. Notlarımızı alacağız. Notlarımızı aldıktan sonra da çıkacağız mahallede, o semtte dolaşacağız. Sorunları yerinde tespit edeceğiz. Bu saat on bire kadar rutin sürecek her gün ama. sekizden yedi buçuktan başlayıp on bire kadar sürecek. Kaç tane sorun aldık e, Göksu Hanım'dan? İşte o bölgeden, oradaki yaşayan vatandaşlar, muhtar da olacak. Oradaki mahalle temsilciler de olacak. Ortak akıl yönetecek. Yani Çiğli'de böyle ondan sonra kaç? on tane sorun aldık. on sorunumuzu biz e, götüreceğiz. Bende de bir klasör olacak. Alacağım işte atıyorum Yeni Mahalle. Atıyorum işte Evka iki veya Balaçık, işte Harmandalı, Küçük Çiğli, Ataşehir. Yani hangi mahalle ise bu mahallelerde sorunları aldık. on sorunun yedisini çözdük. İşte şu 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 ilgili müdürlere, müdürlüklere sevk ettik, takipçisi de olacağız. Üç tane sorun var. Bunu gelip Göksu Hanım'a ve oradaki muhtara ve oradaki insanlara anlatacağız. İşte bunun mülkiyet sorunu var. Bunun e, planla, plan tadilatı sorunu var. Bunun işte şu şekilde büyük şehirden çözülmesi gereken sorunu var. Bunun kamulaştırma sorunu var. Bunun şöyle sorunu var diye izah edeceğiz. Halkın içinde olacağız biz. Yani e, iyi bir ekip kurduk. İyi bir e, sistemle biz Çiğli'de, ben bir dönem istemiyorum zaten. Bir dönem belediye başkanı aday olduğumda zaten belediye başkanı oluruz. E, ben orada her kesimden oy alacağıma inanıyorum. Partili, bizim Cumhuriyet Halk Partili olsun, A K P'li olsun, C H P'li, Ö D P'li hangi partiden olursa olsun ben her partiden oy alacağımı biliyorum. Çünkü ben Çiğli'nin içinden olan bir insanım. E, bu anlamda e, çalışmalarımızı bu yönde yapacağız. Ben iki dönem belediye başkanı olacağım. İki dönemde inşallah iki dönemde Çiğli'nin e, şeklini değiştireceğiz.
Hayırlısı olsun diyelim.
Buydu diyeceğiz, fotoğrafını çekeceğiz. Bu oldu diyeceğiz. Hesabımız o yönde, evet.
Hayırlısı olsun diyelim biz de.
Sağ olun.
Ee, çok teşekkür ediyoruz Sayın Talak yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Sayın seyirciler, C H P'den Çiğli, İzmir Çiğli Belediyesi Başkan aday adayı Ali Talak bizlerle birlikteydi. Bugünlük de programımızın sonuna geldik. Güzel bir gün geçirmeniz ümidiyle şimdilik hoşçakalın.